Kuruluş Osman'ın yüz yetmişinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. yüz yetmişinci bölümde Osman Bey ve Komutan Lucas birebir cenk edeceklerdir. Ayrıca yeni bölümde Sofya Fatma Hatun'u kaçıracak ve Osman Bey'in Akhisar Kalesi'ni fethetmesini engelleyecektir. Tahminlerimize göre yeni bölümde Osman Bey gizlice Bursa'ya girerek kızı Fatma Hatun'u, Saruca Bey'i ve Yusuf Bey'i kurtarmayı başaracaktır. yüz yetmişinci bölümde ya da yüz yetmiş birinci bölümde Osman Bey ve Sofya karşılaşacaklardır. Ayrıca yeni bölümde Karasi Bey'in Osman Bey hamleleri devam edecektir. Kısa süre içinde de diziye Moğolların dahil olacaklarını düşünmekteyiz. Moğolların da kadroya dahil olmalarıyla beraber Osman Bey oldukça güçsüzleşecektir. Bu yüzden tahminlerimize göre yakın zaman içinde Karasi Bey tamamen Osman Bey safına geçmek zorundadır. Ayrıca iki bölüm önce Holofira Hatun ve Orhan Bey arasında evlilik toyu yaşanılmıştı. Çoğu izleyici Holofira Hatun'un ne zaman Müslüman olacağını oldukça merak etmektedirler. Muhtemelen bir ya da iki bölüm içinde Holofira Hatun Müslüman olacak ve Nilüfer Hatun adını alacaktır. Ardından Gonca Hatun ve Nilüfer Hatun'un aralarının iyi olacağını ve düzeleceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.